Koşarım gurbetin yolları bitmez. Yollar mı yorgundur, ben mi yorgunum? Gönül bağlarımda bülbüller ötmez. Güller mi dargındır, ben mi dargınım? Güller mi dargındır, ben mi dargınım? Nerededir sevdiğim, bir ışık yakmaz. Yar gelip yakından yüzüme bakmaz. Gönlümdeki ırmak çağlayıp akmaz. Seller mi dargındır, ben mi dargınım? Seller mi dargındır, ben mi dargınım? Vefasız verdiği sözde durdu mu? Terk ettim köyümü, şirin yurdumu. Niye anlatamam ben bu derdimi? Diller mi dargındır, ben mi dargınım? Diller mi dargındır, ben mi dargınım? Dost bildiğim beni her gün yoruyor. Uzaktan yaramı kimler görüyor? Dertli sazım bugün üzgün duruyor. Teller mi dargındır, ben mi dargınım? Teller mi dargındır, ben mi dargınım? Sevgili Adnan Öztürk hocamın şiirini okumaya çalıştık. Şöyle bir güzel bir melodiyle.